Evet, gel.
Gel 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 gel.
Gel bak şuraya. Bak şuraya Kaymakam Bey.
Şöyle Kaymakam Bey'in yanına.
Heh.
Tamam, bekleyin bakalım.
Al bakalım. Var mı küçük almayan?
Bunlar küçük efendim bunlar da.
Evet, al.
Geç geç. Rana geç.
Gel gel.
Kaynasa gel.
Başka?
Geçin siz alanlar geriye çıksın.
Evet.
Almasın. Ha. Bahar.
Al bakalım.
Al. Bahar al bakalım.
Al bakalım. Heh.
Teşekkür ederim Kaymakam Bey.
Gelin gelin.
Ha gel Sıla gel.
Heh. Hadi bakalım. Küçüklere veriyoruz. Ablacığım size Heh. Kalem kağıt ver. Tamam mı? Büyüklere <laughs> kalem. Evet, gel. Gel. Heh. Küçüklere. Evet. Şimdi.
Rana alın bak Defne.
Evet. Defne, Rana. Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Bizler de iyiyiz. 2 ay önce geldik. Sizin çayınızı içtik burada, sohbet ettik. Aradan 2 ay geçmiş, yine geldik. Bakın hiç fazla ara vermiyoruz değil mi? Yine de köylerimizi geziyoruz, sizleri ziyaret ediyoruz. Sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Vatandaşımızın halini, hatırını soruyoruz. Onların bizden isteklerini yerine getirmek için çabalıyoruz. Bugün de yine o gün geldiğimizde bir tane ihtiyaç içinde olan bir vatandaşımızın mağduriyetini sizler bize ilettiniz. Köy muhtarımız söyledi. Dedik ne gerekiyor? Şunlar şunlar.
Evet.
O gereken neyse biz veriyoruz.
Allah razı olsun yapıldı.
Onu yapacağız. Ve şimdi de onun için geldik. Ne yaptınız? Biz de yapmışız. Onu beraber birlikte göreceğiz.
Evet. İnşallah. Buyurun efendim.
Ondan sonra da yine varsa herhangi bir yapılacak iş yapacağız. Belediyemiz, köyle ilgili eksiğimiz, bizim yapmamız gereken işler, onları duyalım, dinleyelim. Az önce muhtarımız zaten yolda hemen bir parça taşı dedi.
Ceviz fidanları var efendim.
Onu ceviz fidanları, o geçen geldiğimizde de söz verdik.
Evet.
Ceviz fidanlarını şimdi Orman İşletme Müdürlüğü ile koordineli olarak dikime uygun oldu dendiğinde temin edeceğiz. Çünkü ormanda henüz bir fidan dikimini gerçekleştirmedi.
Zaman.
Malumunuz mevsim kuraklık gidiyor. Dolayısıyla aldığımız fidanları toprağa dikip de yağmur yağış olmadığı takdirde risk var. Onun için şimdi ormanın elinde ceviz fidanı var. Onlar dikim zamanı uygundur dediğinde biz de Çanakçı'ya sözümüz var, Rahmanlara sözümüz var.
Evet.
Onu burada temin edip dikim gerçekleştireceğiz. Ama tabii bu iş şimdi en iyi bileni kimdir? Ziraatçılardır.
Evet.
Ormansa ormancılardır. Fidan dikimini gerçekleştirecek olan arazideki durumu onlar biliyorlar. Onların planlamasına göre hareket edeceğiz.